Afrika ülkeleri ile Kutso arasında ticari ilişkileri görüştüğümüz Zoom toplantısını gerçekleştirdik. Kutso ve Afrika ülkeleri ile ticaret oda ve borsaları ile ticaret ilişkilerinin bugünü ve yarını, neler yapılıp nasıl geliştirebileceğine dair projelendirme çalışmalarını konuştuk. Afrika kıtası ile ticari işbirliğine bakışım ve başkan seçilmem halinde yapacağım çalışmalara dair projelerimizi ve hedeflerimizi anlattım.
About attending the conferencing and uh, supporting him. And if he elected, he's gonna be.
Karşılıklı fikir alışverişleri ve öneriler ile sonraki süreçte yapılacak ve atılacak adımları kararlaştırdık. Karşılıklı ticaret heyetleri oluşturularak karşılıklı ziyaretler gerçekleştirip yol haritası çizerek işbirliği protokolü hazırlayacağız. İş insanlarımızın menfaatleri doğrultusunda ticari faaliyetlerimizi sürekli artırarak bölge ekonomisini güçlendireceğiz.